Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu, Şirinköy Sosyal Tesislerinde düzenlenen Hamarat Hanımlar isimli sergiyi ziyaret etti. Sergide kösele deri işleme, iğne oyası ve geleneksel el nakışı gibi çeşitli el sanatları ürünleri sergilendi. Hamarat Hanımlar sergisinin, yerel el sanatlarının yaşatılması ve kadın emeğinin değerinin vurgulanması açısından önemli bir etkinlik olduğunu ifade eden Başkan Dutlulu, serginin organizasyonunda emeği geçen herkese teşekkür ederek konuşmasında şu ifadelere yer verdi: Akhisar Halk Eğitim Merkezi Giyim Kursu öğreticisi Şehriban Hatip ve kursiyerleri tarafından Şirinköy Sosyal Tesislerinde hayata geçen kösele deri işleme, iğne oyası ve geleneksel el nakışı ürünlerin yer aldığı Hamarat Hanımlar isimli sergiyi gezme fırsatı bulduk. Bu güzel sergide emeği geçen herkese teşekkür ederim. Kadınlarımızın el emeği göz nuru ile hazırladığı bu ürünler, sanatın ve zanaatın ne kadar değerli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Bu güzel sergide emeği geçen herkese çok teşekkür ederim, dedi.